Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle tekrardan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Ahmet Ege Kurt. Bugün sizlerle arkadaşlar küçük bir kurtarma videosu çekeceğiz. Ee, bir yerde nasıl e, çıkılır, sıkışınca bir yerden nasıl çıkartılır birisi, nasıl çıkılır onu öğreteceğiz bugün sizlere arkadaşlar. Öncelikle e, videoya başlamadan önce küçük bir duyuru yapacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hazırsanız gidelim, kurtarma videomuzu size izletelim. Bakalım nerede nasıl hareketler yapılır e, sıkıştığımız anda izleyelim, görelim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Öncelikle diyelim ki böyle bir yatağın altında sıkıştığınızı hayal edin. Ve e, hareket edebiliyorsunuz ama çıkamıyorsunuz. Öncelikle yapılması gereken ilk şey e, derin derin nefes alıp vermek, e, telaş edilmemek ve yardım çağırarak bağırmak. Anne, baba ya da teyze, ne bileyim, e, artık orada kim varsa ona ses etmeniz lazım. Sesinizi duyurmanız lazım öncelikle. İkinci aşama. Sonra birileri geldikten sonra öncesi eliyle çekmeye çalışabilir, olmayabilir. Biz, benim yaptığım taktiklerden birisi de şudur. Size hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, benden de size kalırsa böyle bir ip bağlamanızı öneririm o kişinin beline. Birazcık e, siz de içeriye girmek zorunda kalacaksınız. Belinizin yarısını e, dışarıda, yarısını içeride bırakarak o kişinin beline ipi bağlayıp siz dışarıya çıkarak o kişiye bakarak şöyle bir ne varsa artık, ben benim yatağımın olduğu yerde şöyle bir demir var. Demirin arkasından geçirerek, şöyle demir varsa eğer, demirin arkasından geçirerek o kişiyi böyle yavaş bir şekilde yavaş bir şekilde bakın geliyor, yavaş çekebilirsiniz. Ama o kişi e, kilosuna bağlı tabii ki. E, büyük birisinden de yardım isteyerek çekebilirsiniz eminim. Benim başıma geldi bir kez, e, çıkartabildim ama o kişiyi tek başıma. E, sizlere de böyle bir şey öneririm arkadaşlar. Bakın beline, beline bağlı. Şu an nedense biraz döndü. Ee, onu hemen bir düzeltelim. Pardon, benim hatam, yan, yan dönseydi demirin arkasından geçirilirdi. Ama yan dönmediği için böyle düz bir şekilde çekebilirsiniz. Mutlaka. Ve bakın böyle de rahatlıkla çıkartırsınız o kişiyi. Arkadaşlar.